Temel Reis, yani orijinal adıyla Popeye, sadece bir çizgi film karakteri değildir. O, Amerikan ve dünya popüler kültürünün ayrılmaz, önemli bir parçasıdır. Onun hikayesi gerçekten de sıra dışı bir yolculuktur. Bir karikatür köşesinden doğmuş, beklenmedik bir şekilde parlamıştır. Ancak daha da ilginci, Temel Reis'in ilham kaynağının gerçek bir adam olmasıdır. Üstelik gücünün kaynağı olan ıspanak bağlantısı da yanlış bir bilimsel veriye dayanır. Bu ilginç karışım onu eşsiz bir ikon haline getirmiştir. Gelin bu denizci kılıklı kahramanın köklerine inelim. Temel Reis'in ilk kez ortaya çıkışı 1929 yılına denk gelir. Bu tarih Amerika'nın büyük ekonomik buhranın eşiğinde olduğu zorlu bir dönemdir. Karakter, Segar'ın yarattığı Thimble Theater adlı popüler çizgi roman serisinde yer almıştır. Ancak başlangıçta hikayenin ana karakteri o değildi. Temel Reis, Safinaz'ın ailesi ve o zamanki sevgilisi Hum Gravy etrafında dönen hikayelere sonradan dahil olan bir yan karakterdi. İlk göründüğünde bile karakteristik özellikleri belirgindi. Ağzından düşürmediği piposu, kısık veya tek gözü ve haşin, kavgacı tavırları vardı. Ancak bu sert kabuğun altında yatan dürüstlük ve sadakat okuyucuların hemen dikkatini çekti. Temel Reis kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edindi. Okuyucuların yoğun ilgisi ve sevgisi sayesinde Temel Reis hızla çizgi romanın başrolüne yükseldi. Hikayenin odak noktası tamamen ona kaydı. Bu değişimle birlikte Safinaz'ın Hum Gravy ile olan ilişkisi de sona erdi. Safinaz, Temel Reis başrole geçince onun ikonik sevgilisi haline geldi. Böylece Thimble Theater adeta Temel Reis'in tiyatrosuna dönüştü. Bir yan karakterin ana kahramanı tahtından indirmesi nadir görülen bir durumdu. Peki bu kadar özgün ve akılda kalıcı bir karakter nasıl yaratıldı? Temel Reis'in arkasında gerçekten de ilham alınan bir insan vardı. Karakterin yaratıcısı Segar, Illinois'teki memleketi Chester'da yaşayan yerel bir figürden etkilenmişti. Bu kişinin adı Frank Rocky Fiegel idi. Fiegel kasabanın yerel barında fedai olarak çalışıyordu. Sert görünüşü ve kavgacı yapısıyla tanınıyordu. Frank Fiegel'in fiziksel özellikleri de Temel Reis'e şaşırtıcı derecede benziyordu. O da tek gözlüydü ve sürekli pipo içerdi. Kavgalardan asla çekinmezdi. Ancak ilginç bir şekilde çocuklara karşı oldukça yufka yürekli ve nazikti. Bu zıtlık onu kasabada sevilen biri yapmıştı. Kasaba halkı onun bu sert ama iyi kalpli yapısı nedeniyle ona Popeye lakabını takmıştı. Popeye İngilizce'de patlak göz veya tek göz anlamına gelir. Segar, çocukken tanıdığı ve etkilendiği Frank Fiegel'den ilham alarak Temel Reis karakterini yarattı. Fiegel'in fiziksel ve karakteristik özelliklerini kullandı.
Frank Feigle'in Chester, Illinois'teki mezar taşında bile Temel Reis'in bir karikatürü bulunur. Bu, onun karaktere ilham verdiğinin en somut kanıtıdır. Temel Reis'in en bilinen özelliği, zor durumda kaldığında bir kutu ıspanak yiyerek inanılmaz bir güce kavuşmasıdır. Ancak bu bağlantı ilginç bir hataya dayanır. Ispanağın Temel Reis'e süper güç vermesi fikri aslında 1870'lerde yapılmış bilimsel bir hatadan kaynaklanıyor. Alman kimyager von Wolf, ıspanaktaki demir miktarını ölçerken bir virgülü yanlış yere koymuştu. Sonuç gerçek değerin 10 katıydı. Bu virgül hatası ıspanağın diğer sebzelere göre çok daha fazla demir içerdiği ve dolayısıyla güç kaynağı olduğu algısını yarattı. H.E. Segar bu popüler ama yanlış algıyı öğrendiğinde bunu karakterine entegre etmeye karar verdi. Temel Reis'i ıspanak yiyerek güç kazanan bir denizci yaptı. Bu kurgusal bağlantının gerçek hayatta şaşırtıcı bir etkisi oldu. Temel Reis sayesinde Amerika'da ıspanak tüketimi %30'un üzerinde arttı. Özellikle çocuklar ıspanağı güç veren yiyecek olarak görmeye başladı. Bu durum sebze üreticilerini bile etkiledi. Teksas'taki Crystal City kasabası artan ıspanak satışlarından dolayı Temel Reis'e minnettar kaldı. Kasaba meydanına Temel Reis'in bir heykelini diktiler. Çizgi romandaki başarısının ardından Temel Reis, 1930'larda hızla popüler kültürün gerçek bir ikonuna dönüştü. Sırada beyaz perde vardı. 1930'ların ortalarında Fleischer Studios tarafından animasyon filmlere uyarlandı. Bu filmler karakterin dünya çapında tanınmasını sağladı. İlk seslendirme denemelerinde bazı teknik sorunlar yaşandı. Seslendirme sanatçısı Temel Reis'in konuşmasını tam olarak oturtmakta zorlandı. Ancak bu teknik sorunlar beklenmedik bir sonuç doğurdu. Temel Reis'in kendine özgü, mırıldanır gibi konuşma ve şarkı söyleme tarzı bu denemeler sırasında ortaya çıktı. I'm Popeye the Sailor Man şarkısı ve karakterin mırıldanmaları animasyonlarla birlikte hafızalara kazındı. Temel Reis artık sadece okunan değil, izlenen ve dinlenen bir kahramandı. Animasyonlar karakterin fiziksel komedisini ve abartılı güç gösterilerini ön plana çıkardı. Bu da onu çocuklar için daha çekici hale getirdi. Fleischer Studios'un ardından farklı stüdyolar da Temel Reis animasyonları üretti. Karakterin popülerliği 10 yıllarca sürdü. Temel Reis, çizgi roman sayfalarından çıkarak sinema salonlarına ve televizyon ekranlarına taşındı. Bir çizgi karakterin ulaşabileceği en üst noktaya ulaştı. Temel Reis'in popülerliği, Okuyucu Dünya Savaşı sırasında beklenmedik bir rol oynamasına neden oldu. Karakter bir propaganda aracı olarak kullanıldı. ABD hükümeti, halkın moralini yüksek tutmak ve savaş çabalarını desteklemek amacıyla Temel Reis'i kullandı. Bazı özel olarak üretilmiş animasyon bölümlerinde Temel Reis doğrudan Nazi askerlerine ve Japon güçlerine karşı savaştı.
Bu bölümlerde Temel Reis, vatansever bir figür olarak gösterildi. Düşmanları kolayca alt ederek Amerikan gücünü ve direncini simgeledi. Temel Reis'in düşmanları ıspanak yiyerek yenmesi, halka zorluklar karşısında güçlü kalma mesajı verdi. Bir nevi ıspanak ye, savaşa destek ol deniyordu. Bu propaganda filmleri halkın moralini yükseltmede etkili oldu. Temel Reis, çocukların gözünde bir savaş kahramanı figürüne dönüştü. Savaş sonrası dönemde bu tür doğrudan propaganda içeren bölümler azalsa da Temel Reis'in cesur ve yılmaz imajı kalıcı oldu. Temel Reis sadece bir eğlence figürü olmanın ötesine geçerek ulusal bir sembol haline geldi. Zor zamanlarda halka umut aşıladı. Temel Reis ilk yaratıldığında bugünkü halinden biraz farklıydı. Başlangıçta daha çok yetişkinlere yönelik bir karakterdi. İlk çizgi romanlarda kumar, içki, mafya bağlantıları ve daha sert şiddet sahneleri yer alıyordu. Temel Reis, limanların kaba saba dünyasının bir parçasıydı. Ancak karakter popülerleştikçe ve hedef kitle genişledikçe, özellikle animasyonlarla birlikte daha çocuk dostu bir figüre dönüştü. Sert kenarları yumuşatıldı, şiddet komediye dönüştürüldü ve hikayeler daha basit, didaktik bir yapıya büründü. Safinaz ile olan aşk hikayesi de başlangıçta senaryonun merkezinde değildi. Safinaz'ın Ham Gravy ile ilişkisi vardı, hatırlayın. Temel Reis başrole geçtikten sonra Safinaz onun sevgilisi oldu. Ancak ilişkileri ilk başta bu kadar belirgin değildi. İzleyicilerin Temel Reis ve Safinaz arasındaki kimyayı beğenmesi üzerine aşk hikayesi senaryoya daha güçlü bir şekilde dahil edildi. Kabası Safinaz'ı Temel Reis'ten çalmaya çalıştıkça Temel Reis'in onu kurtarması hikayelerin ana çatısını oluşturdu. Bu üçlü ilişki ikonikleşti. Temel Reis'in hikayesi çizgi roman ve klasik animasyonlarla sınırlı kalmadı. Farklı dönemlerde yeni uyarlamalar yapıldı. 1987 yılında Popeye and Son adlı yeni bir çizgi dizi yayınlandı. Bu dizi Temel Reis ve Safinaz'ın oğlu Junior'ı konu alıyordu. Junior, babası gibi ıspanakla güçlenen bir karakterdi. Dizi Temel Reis'in mirasını yeni nesle taşımayı amaçlıyordu. Ancak Popeye and Son, klasik Temel Reis'in popülerliğine ulaşamadı ve beklenen ilgiyi görmedi. Kısa sürede yayından kalktı. Belki de en dikkat çekici uyarlama 1980 yılında çekilen sinema filmidir. Ünlü yönetmen Robert Altman tarafından yönetildi. Filmde Temel Reis'i o dönemde henüz çok tanınmayan genç bir yetenek Robin Williams canlandırıyordu. Safinaz rolünde ise Shelley Duvall vardı. Büyük umutlarla vizyona giren film, eleştirmenlerden karışık yorumlar aldı ve gişede beklenen başarıyı yakalayamadı. Bir hayal kırıklığı olarak görüldü. Ancak yıllar geçtikçe film kendine özgü atmosferi ve Robin Williams'ın performansıyla yeniden değerlendirildi. Zamanla bir kült film statüsü kazandı. Film aynı zamanda Robin Williams'ın sinemadaki ilk başrolü olması açısından da önemlidir. Onun kariyerindeki önemli bir adımdır.
Temel Reis, görüldüğü gibi sadece kaslı kolları ve piposuyla bilinen basit bir çizgi karakter değildir. O çok daha fazlasıdır. O bir halk kahramanıdır, yanlış bir bilimsel veriye dayansa da bir beslenme modelinin simgesidir, İkinci Dünya Savaşı'nda bir savaş figürüdür. Temel Reis'in gücü sadece kurgusal kaslarından gelmez. Asıl gücünü yaratıldığı dönemin ruhundan, gerçek bir insandan ilham almasından ve halkın ona yüklediği anlamdan alır. Onun hikayesi süper kahraman olmak için pelerinlere veya doğaüstü güçlere gerek olmadığını gösterir. Bazen sadece dürüst bir kalp, zorluklar karşısında pes etmeyen güçlü bir yumruk ve doğru zamanda yenen bir kutu ıspanağın yeterli olabileceğini simgeler. Temel Reis, popüler kültür tarihindeki yerini sağlamlaştırmıştır. O, nesiller boyu insanlara ilham vermeye ve gülümsetmeye devam edecektir. Onun hikayesi, sıradanlığın içinde gizli kahramanlığı ve bir virgül hatasının bile nelere yol açabileceğini gösteren eşsiz bir örnektir.